Sonunda geldik. İnanamıyorum.
Bilmiyorum, saçlarım.
Yolculuk başlıyor.
That's none of my business.
Yerleştiriniz. Aha şey mi bu? Anana say, anana anana say.
Evet.
Ay şarkı.
Ananı say, ananı. Bilmiyorum, saçlarım bozulur bunu dersem. It's a wonderful, wonderful life. Merak etme.
Bak ben bunun nakaratını güzel söylerim bak.
Mükemmel söyledim.
Bak siz yapma. So hot, it's so wonderful, wonderful life. Sesime bak aşkım.
<laughs> Yani ne var?
Güzel değil mi?
Güzel de yani öyle oh, sesime bak aşkımlık bir durum yok.
Bak, duymadın sen.
Bir tık balgam varmış gibi ama güzel.
It's so wonderful, wonderful life. Need to love you right.
Bravo, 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 bravo. Bak bir daha geldi senin.
Yeter artık, çok söyledim.
TV News'ta. Power TV News her gün Power TV'de.
Why the bottom? Why the basement? Why we put your love in the hand now, baby? I'm begging, begging you. I'm finding hard to hold my own. Just can't make it all alone.
Kaş dansıyla. Bak bak. Kim böyle hızlı dans ettirebiliyor ha?
Bol bol zamanım geçti.
Geldik mi havaalanına?
Geldik havaalanına. Şimdi İstanbul uçuşunu bekliyoruz. İstanbul uçuşundan sonra yaklaşık bir 10 saatlik bekleme süremiz olacak. Sonrasında ise Avustralya Darwin'e gideceğiz.
Tipimiz bu şekilde. Allah. Gerçi bavullarımızı verdik ama bakalım. Birazcık beklemeli bir yolculuk olacak. Ama olsun.
Buradaki bekleme değil ki zaten. Burada bir saat, bir saat, 1,5 saat bekleyeceğiz. Bir de 10 saat beklemek var.
Of. 10 saat bekleyeceğiz İstanbul'da.
Yani sıkıntı şu, 10 saat bekleyeceksin. Bir de üzerine 15 saat, 15,5 saat uçuş var. Ölme eşeğim ölme.
Nasıl geçecek? Hiç bilmiyorum. Hiç. Kolum ağrıdı be. Kolumda da bu takılı. <laughs> Niye böyle yazlıkçı gibi gidiyorum? Kolumda yastık falan.
Çünkü rahatına düşkün bir insansın, o yüzden.
Boynum acıdığı için. Yoksa değil.
Kıyafetlerimden feragat edip yastığı aldı. Ben bilemeyeceğim artık.
Sağlık için. Sağlığım daha önemli çünkü. Anlatabiliyor muyum? O zaman biz bekleyelim biraz. Artık yolculuk başlıyor. Gidiyor.
Yiyoruz evet.
İnanamıyorum. Havaalanı çok boş. Bakın kimsecikler yok. Gördünüz mü? Çekil aşkım görsünler. <laughs> Kimsecikler yok.
Ya kimsecikler yok falan değil.
O yüzden.
Sadece farklı kapının yerinde oturuyoruz. O yüzden bomboş. Bizim orayı gösterse görürsün nasıl olur.
Ama işte bilerek buraya oturduk. Yani ben boşuna mı dedim gel buraya oturalım. Video çekmek için oturdum.
En az 12 saatini falan <laughs> uyuyarak geçirmeyi planlıyorum. Uyanık olduğum...
12 saat nasıl uyuyacaksın ya?
Ya işte hapı attın mı belki bir nevi uyuyabilirsin. Yani 12 saat olmasa bile en az
İmkansız gibi geliyor 12 saat uyumak. Yani
10 saat diyorum. En az 10 saat.
bak 5 saat uyusak.
Hayır, daha önce uyumuşluğum var çünkü. 12 saatlik uçuşun 10 saatini uyumuştum.
Yani evet, sen uyuyabilirsin doğru. <laughs> Sana güveniyorum aşkım, sen uyursun.
Horul horul yanımda. Onun dışında da telefonda Granny diye bir oyun var. Korku oyunu.
Çok da zevkli. İyi de zaman geçirtiyor. Hatta iki tane oyunu var. Bir de şey yani amca diyorum.
İndirdin mi onu?
İndirmez olur muyum? Hemen tık tık.
Nasıl indirdin? İnternet yok.
Mordan'dan gelmeden indirdim. <laughs>
Oha, orada düşünmüş.
4 gün önceden. Ama düşüneceksin işte bunları. Şimdi tecrübeli bir insan olarak bunları biliyorum. Bu hanımefendi gibi değiliz yani. Görüşürüz.
Pegasus Airlines Flight PC.
Anca öyle gidiyoruz. Yoksa hiç şansımız yoktu. 1,5 yıldır buradayız. Yani hiçbir şekilde
Sayın yolcularımız. Uçağımız 21.45'te. Şu an saati gösteriyorum. Ay. Biz bu kadar saat ne yapacağız? Yine düştük bu tuzağa. Tek şey geliyor. Ama güzel.
And we booked it at that time.
Sonunda binebildik ama ölüyorum.
In 10 minutes, we had a email telling that like they all like
Then 10:47,
Ve 50 dakika rötar
yeah.
they sent me another email.
yaptı.
Just say okay.
Neyse ki gidiyoruz.
And then I tried the next day, and I said, we
Yeah.
Bu arada maskemin komikliğine bakar mısınız ya?
applied, but we didn't get as a visa.
Yeah.
But my lawyer advised me that there is no any more.
Pretty sure, because did you watch the thing that was about the Harbor Springs?
Yeah, I saw it. I just hope they don't let me starve, give me this little bowl of food every day. <laughs>
Ne konuşuyorsun sen budu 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 budu?
Oh my god, how much longer will this take?
Arkadaş yaptı. It's probably about like 20 minutes.
You reckon the other people are already on the bus going there?
Now.
Are you joking?
Yeah, he's too old.
He's not playing.
36. No, he playing, but he's.
Yay! See you later.
I know, see you.
Thanks for your services.
You're very welcome.
See you later.
Take care.
Thank you.
Nice to meet you.
Yeah.
Nice to meet you.
<laughs> Nice to meet you.
<laughs> Ay, ölüyorum. Ah, tipime bak. Sonunda geldik. <laughs> İnanamıyorum.